Vize ve finalde çıkmış kompleks analiz soruları otuz. Bu videomuzda kompleks analiz dersinden bir vize sınavında çıkmış sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. C eğrisi bir artı i noktasını sıfır noktasına birleştiren doğru parçası olmak üzere. Bu C eğrisinde y eksi x eksi x kare i dz integralini hesaplayınız. Bir kontür integrali ile karşı karşıyayız. İlk iş bize verilmiş olan eğriyi parametrize etmek olmalıdır ki bu eğri doğru parçası. Doğru parçalarının parametrize edilmesi Z T eşittir başlangıç noktası bir artı i artı t çarpı bitiş eksi başlangıç noktası sıfır eksi bir eksi i. Ve buradaki t'nin değişim aralığı da sıfır ile bir arası olacak her zaman doğru parçasında. Bunları konu anlatımında konuşmuştuk. bir artı i, buradaki eksiyi de dışarı çekelim. Eksi t çarpı bir artı i diyelim. Şimdi bundan sonraki işimiz buradaki integrali tamamen t'ye bağlı haline, hale getirmek. C yerine artık sıfırdan bire. Buradaki y ve x yerine bu parametrize ettiğimiz Z T'deki reel kısım bizim için x'tir, sanal kısım bizim için y'dir. Burada reel ve sanal kısmı ayıracak olursak, şuradaki eksi t'yi dağıtırsak bir eksi t bizim için reel kısımdır. Artı, buradaki i parantezini alırsak diğer kısmı bir eksi t de sanal kısım. Bu bizim x'imiz, bu bizim y'mizdir. X gördüğümüz yere bir eksi t, y gördüğümüz yere bir eksi t. bir eksi t, y gördüğümüz yere. X gördüğümüz yere de bir eksi t, eksi bir artı t oldu. Eksi, buradaki x'in karesi gelecek. bir eksi t'nin karesi i. Dz yerine de z'nin türevi t çarpı dt. T'ye göre türev alacağız. T'ye göre türev alırsak buradan eksi bir, buradan t'ye göre türev alırsak sıfır, eksi i. Eksi bir eksi i dt. Y gördüğümüz yere sanal kısmın katsayısı, x gördüğümüz yere reel kısmın ne olduğu ise o gelecek. Ve en son z, dz yerine de z'nin türevi t çarpı dt. Kontür integrali hesaplaması. Buradaki sabit olan eksi bir eksi i'yi dışarı çekelim integralin. Çünkü t'ye göre integral alıyoruz. Eksi bir eksi i'yi integralin dışına çektim. Sıfırdan bire.
Bu gitti, bu gitti. Şunun karesini alalım. Şuradaki eksi i'yi de dışarı çekebilirim. Çarpı bir de eksi i geldi buraya. Şunun katsayısı olarak bir eksi t'nin karesini alıyorum içeride. bir eksi iki t artı t kare dt. Şimdi bunun integralini alalım. Şuradaki eksi i ile de çarpma işlemini gerçekleştirelim. İ artı i kare olur ki i kare de eksi bir. İ eksi bir çarpı birin integrali t eksi iki t karenin iki t'nin integrali iki t kare bölü ikiden t kare. T karenin integrali de t küp bölü üç. Bunda bir ve sıfır koyacağız. bir koyarsak buraya i eksi bir çarpı bir koyduğumuzda bir eksi bir artı bir bölü üç. sıfır koyunca komple sıfır edecek. Onu yazmakla uğraşmayalım. Bunlar birbirini götürdü. Sonuç olarak i eksi bir bölü üç olarak bize sorulmuş olan integralin sonucunu bulmuş olduk. Bu şekilde sorumuzu burada noktalıyoruz.